Hayırlı işler olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun başkanım.
Görüşmek üzere. Var mı emriniz?
Hemşirelik var ya da tıbbi sekreterlik falan.
Sizlere selam verelim.
Allah razı olsun.
Cuma günü. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hayırlı cumalar. Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hareket oluyor.
Şükür e, idare ediyoruz. Bekliyoruz.
Biliyorum. Evet. Hayırlı işler olsun inşallah. Allah hayırlı işler nasıl?
Razı olsun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Maşallah. Kolay gelsin. Ya oranın üzümünü yedik, suyunu içtik.
Ya o başka canım.
Yemin var. Hayırlı cumalar olsun.
Sağ ol size de Allah razı olsun.
Hayırlı.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Hamdolsun.
Allah razı olsun başkanım.
Allah iyilik versin.
İşte okullar kapanacak.
Hayırlı işler olsun inşallah.
Bu yol hakkında.
Cumanız mübarek olsun. Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun. Amin. Amin. Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bir sürü hizmet yapıyorsunuz yaşlılara.
Gayet güzel olmuş inşallah.
Allah'a şükürler olsun. E, vatandaşlarımızın memnuniyetini gördükçe biz de, bizim de yüzümüz gülüyor elhamdülillah. Ben e, hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem bütün bugün programımızda beraberimizde e, katılan bütün e, arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli hemşerilerim, her hafta fırsat buldukça çeşitli mahallelerimizde, caddelerimizde hem hemşerilerimizle hem esnafımızla hasbihal ediyoruz. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bugün Namık Kemal mahallemizdeki hem esnaflarımızın hem hemşerilerimizin hem belediye hizmetlerine ilişkin hem de diğer kurumlarımıza ilişkin taleplerini, önerilerini aldık. Onları da bir koordinasyon içerisinde inşallah yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben tekrar bütün hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.